Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşe doluyor insan. yirmi üç Nisan aydınlık ve gelecek demek. Benim için yirmi üç Nisan kutlu olsun. yirmi üç Nisan benim için sevinç demek. Benim için yirmi üç Nisan mutluluk ve neşe demek. Benim için yirmi üç Nisan mutluluktur. yirmi üç Nisan deyince aklıma resim yapmak geliyor. Benim için yirmi üç Nisan sevinçli olmaktır. Benim için yirmi üç Nisan mutluluk demektir.
Benim için yirmi üç Nisan Egemenlik Çocuk Bayramı hatırlatıyor. Çocukların mutlu olması ve herkesin mutlu olması ve yaşasın yirmi üç Nisan.
yirmi üç Nisan benim için büyük bayram. En büyük bayram. Atatürk bize hediye etti bu bayramı. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Benim için yirmi üç Nisan demek özgürlük demek.
Başlıyorum. Zeynep Duru, senin için yirmi üç Nisan neyi ifade ediyor?
Çocukları ifade ediyor.
Peki yirmi üç Nisan'ı çocuklara kim armağan etti?
Atatürk armağan etti. Benim için yirmi üç Nisan kutlu olsun. Benim için yirmi üç Nisan en güzel bayramdır.
Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan. Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurduk biz inan. Bugün yirmi üç Nisan, hep neşeyle doluyor insan.